Kemalpaşa özelinden bir Türkiye modelini çıkartmak gerekirse, Türkiye dünya kiraz üretiminde birinci sırada. Şimdi çok önemli, genelden özele doğru yavaş yavaş inelim isterseniz.
Doğru.
Şimdi dünya kiraz üretimi yaklaşık 2,5 milyon ton. Bir yıl boyunca bütün dünyada yaklaşık 2,5 milyon tonluk kiraz üretiliyor. Ve o 2,5 milyon tonluk kirazın 650 bin tonunu yaklaşık Türkiye üretiyor. Türkiye birinci sırada. Bakın üretimde bir numarayız. Bunu aldık, cebimize koyduk. Peki bizden sonra gelen ülkeler kimler? Bakıyoruz. Bizden sonra Şili geliyor, Amerika geliyor, Yeni Zelanda geliyor, Avustralya geliyor. Türkiye'nin 650 bin ton kiraz üretimiyle birinci olduğu sahada, uluslararası arenada ihracatta kazandığımız değer ne kadar? Geçen yıl Türkiye 650 bin ton kiraz üreten Türkiye, üretimde birinci olan Türkiye <clears throat> ihracatta üçüncü sırada. Neden? Geçen yıl 200 milyon dolarlık yaklaşık kiraz ihracatından bir döviz girdisi sağlandı Türkiye'ye. Peki bizden sonra yaklaşık 220-230 bin ton kiraz üreten Şili, 3. sırada Şili. Bizim üçte birimiz kiraz üretiyor. Geçen yıl kasasına, hazinesine ve istihdamına kattığı katkıyla 1 milyar 70 milyon dolar kiraz ihracatından sadece kasasına gelir kaydetti Şili. Biz 200 milyon dolar birinciyiz üretimde ama bakın bizden 5 katımızdan fazla kiraz ihracatı yaparak, gerçekleştirerek ülkesine döviz girdisi sağlayan bir Şili. İşte şimdi genelden özele doğru geleceğim. Kemalpaşa bunun neresinde? Efendim Kemalpaşa hepimizin dilinde bu artık oturdu, yer etti. Kuzey Yarımküre'nin ilk hasadının yapıldığı topraklar Kemalpaşa. Bu bildiğimiz andan beri, yani ben kendimi bildim bileli, ben yaklaşık, yani benim atam dedem Kemalpaşalı.
Hı hı.
Biz 1800'lü yıllarda bizim ailemiz soy ağacını açtığınızda baktığınızda hep Kemalpaşa Bağyurdu olarak çıkar. Baba dede tarafı Bağyurdu, işte babaanne tarafı Halilbeyli dediğim hep kiraz üretimiyle geçimini sağlamış atalarımız, dedelerimiz. Biz onlardan geçen de arşivi karıştırıyorum. 1980'li yıllarda küçücük çocukmuşum. Kemalpaşa'da kiraz bahçelerinin arasında fotoğraflarımız var. Dolayısıyla işte nereden nereye geldiğimiz kısmı çok önemli. Kemalpaşa'nın bir kere zenginliğinin farkına varmamız gerekiyor. Siz az önce birkaç gündür bunun dile getiriyorsunuz. Çok önemli. Şimdi Kuzey Yarımküre'nin ilk kirazın hasat edildiği bu 650 bin ton Türkiye'deki kirazın yaklaşık 80 bin tonu Kemalpaşa'da üretiliyor. Ve bakın biz ortalama 23 Nisan, 22 Nisan, 20 Nisan'dan sonra hasada başlıyoruz. Ve bugün ne? 7 Mayıs. Bakın daha iki gün öncesine kadar, tabii ki 2 gün öncesine kadar, yani 5 Mayıs'a kadar Türkiye'nin hiçbir yerinde kiraz hasatı yoktu.
Ve Mayıs sonunda da Cumhuriyet'in festivali oluyor.
Kemalpaşa Ovası hariç.
İlk çıkan hasat Kuzey Yarımküre'de ve Türkiye'de Kemalpaşa Ovası'nda çıkıyor. Erkenci dediğimiz kirazlar, şu anda benim size getirdiğim masalarımızda bulunan Early Berry ve Burland dediğimiz kirazlar bunlar. Bu kirazlar Ziraat 900 ve Napolyon kirazı değil. Asıl ihracata giden kirazlarımız yaklaşık bir hafta sonra çıkmaya başlayacak. Ama bunlar da Burland ve Early Berry dediğimiz erkenci çıkan kirazlar, hasat ettiğimiz kirazlar ve bu kirazların ilk 15 günde bakın Kemalpaşa'da üretilen kirazların tamamı tüm Türkiye'deki İstanbul, Ankara, Mersin, Trabzon aklınıza gelebilecek tüm illerde, tezgahlardaki, manavlardaki, sofralardaki ve yurt dışında. Yurt dışında, Avrupa'da, Rusya'da, Uzak Doğu'da tezgahlardaki, manavlardaki kirazlar Kemalpaşa kirazı. Bu o kadar önemli ki, o kadar önemli güzel bir ayrıntıya sahibiz ki.
Yani dünyada ilk kiraz.
Kuzey Yarımküre'de.
Kuzey Yarımküre'de.
Kuzey Yarımküre'nin ilk hasat yapılan kirazına sahibiz. O kadar zengin bir toprakta yaşıyoruz ki, zengin topraklarda yaşıyoruz ki işte bunun kıymetini bilmemiz gerekiyor. Şimdi
Ama topraklar toprak olarak kalmadı. Yani ben şimdi Kemalpaşa'ya bakıyorum. Son 20 yılda hiç kimse kusura bakmasın. Yani bir kafası bozulan villa yapmaya başladı Ahmet Bey. Yani burada biz acaba kimliğe mi vurgu yapmıyoruz? Siz mesela biraz önce çok güzel bir vurgu yaptınız. Dediniz ki ben atadan babadan çocuklukta kiraz bahçesinde şeyim var. Şimdi kiraz alanlarının bütün Türkiye'deki tarım alanları gibi ciddi daralma gösterdiğini ve bir takım böyle başka türlü çiftçilik modellerinin dayatılmaya çalıştığını biliyoruz.
evet.
Ama ben Kemalpaşa özelinde bir şey sormak istiyorum size. Son 20 yıldır kiraz alanları da daraldı değil mi şeyde?
Şimdi şöyle bakın, üretimimiz tabii ki kısmen azalsa da kirazda maliyetimiz çok yüksek. Siz 2 gündür, 3 gündür bahsediyorsunuz. Bakın yıl boyunca biz toprağa kullandığımız gübresinden, zirai ilaçtan, toprağın çapalanmasına, suların verilmesine, yani çok ciddi maliyetlerimiz var. Bugün kiraz işçiliğinin maliyeti günlük 800 lirayla 1000 lira arasında değişiyor. Yani bir işçinin ortalama toplayabileceği kiraz 30 kilo. 25-30 kilo, hadi toplasın taş çatlasın çok iyi olduğunu düşünelim, 40 kiloyu geçmez. Dolayısıyla biz de kirazın şu anda eğer üretici, biz bakın ben hem üreticiyim, hem aracılık yaptım, üreticilerden ürün aldım, hem de ihracat yaptım, ihracat yapıyorum. Geçmiş yıllarda ihracat yaptık. Şimdi bahsedeceğim. Bizim ne yapmamız gerekir konusuna aslında geleceğiz. Bir de Kemalpaşa o kadar güzel bir ilçe ki bakın Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 9 Eylül 1922 tarihinde İzmir'i de Yunan askerini denize attığı gece istirahat ettiği yerdir aslında.
Evet, sonra askerlik şubesi oldu ama yıllardır bir türlü restorasyonu bitirilemedi yani.
Nif. Evet. Şimdi Atatürk'ün <laughs> bakın Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün hayatım boyunca en mutlu olduğum gece o gecedir dediği gecedir Kemalpaşa Nif.